Bismillahirrahmanirrahim. Furkan suresi otuz üç ile kırk üçüncü ayetler. Onlar sana bir masal getirmezler ki biz sana hak olanı, açıklaması ondan daha güzel olanı getirmiş olmayalım. Yüzleri üstü cehenneme sevk edilecekler var ya, işte onların yerleri en kötü yer, onların yolu da en sapkın yoldur. Yemin olsun, Musa'ya o kitabı verdik. Kardeşi Harun'u da yanında yardımcı yaptık. Haydi o ayetlerimizi yalanlayan topluluğa gidin dedik. Uyarılarımızı dinlemeyince onları helak ettik. Nuh toplumunu da peygamberleri yalanlayınca suda boğduk. Kendilerini insanlara bir ibret yaptık. Zalimlere acı veren bir azap hazırladık. Ad, Semud, Res halkını ve bunların aralarındaki birçok topluluğu da yok ettik. Onların her birine ders alacakları bazı örnek olaylar anlatmıştık. Onlar anlatılanlardan ders almayınca her birini tuttuk, yok ettik. Yemin olsun onlar kötülük yağmuruna tutulan memlekete vardılar. Onların başlarına gelenleri görmüyorlar mıydı? Doğrusu onlar dirilmeyi arzulamıyorlar. Uyanmak istemiyorlardı. Seni gördükleri zaman seninle sadece alay ediyorlardı. Allah'ın peygamber diye gönderdiği bu mu diyorlardı.
Sahibe, eğer mabutlarımız hakkında direnmeseydik, az daha bizi onlardan uzaklaştıracaktı diyorlardı. Azabı görecekleri gün, kimin yolunun daha sapık olduğunu bilecekler. İlahını arzusu edineni gördün mü? Artık ona sen mi vekil olacaksın?